Arkadaşlar, ben geçen sene video yapmıştım iki bin yirmi üç yılında Path of Exile başlanır mı diye. Şimdi iki bin yirmi dört yılına girdik. Bunu yenilemek istedim. Bu videoda Path of Exile'a başlamak istiyorsanız, Path of Exile nasıl bir oyun merak ediyorsanız bunların cevabını bulacaksınız. Şimdi hemen başlayalım. İlk olaraktan Path of Exile nasıl bir oyun? E, Path of Exile bir action R P G oyunu ve M M O oyunu değil. Burada eğer siz açık dünyası olan, klan savaşları olan, P V P'si olan, yirmi kişiye toplanıp raid yaptığınız bir oyun arıyorsanız bu oyunda bunların hiçbiri yok. Bu oyunun açık dünyası yok. Bu oyun P V E üzerine ve oyundaki her şey tek kişi oynaması üzerine tasarlanmış bir oyun. Oyun tamamen P V E üzerine. P V P için bir tane arena var bu arada ama bu arenaya kimse gitmiyor. Yani kimse kullanmıyor. Sadece orada bir ve bir atıyorsunuz. Oyunun yapımcıları bile oraya yaptıklarını unutmuşlardır. Oyundaki her şey tek kişi üzerine tasarlanmış ama arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bu oyun altı kişiye kadar birlikte oynamanıza izin veriyor. Sadece şöyle bir olay var. Her şey tek kişiye göre tasarlanmış. Yani bütün alanlar, bütün dungeonlar, bütün bosslar, her şey tek kişiye göre. Sizin arkadaşlarınız girerse ama beraber oynayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece işte boss'un canı falan ona göre ayarlanıyor. E, size bir kısıtlama getirmiyor. altı kişiye kadar birlikte oynayabiliyorsunuz. Oyunda bu arada guild kurma var. Guild'inizi kurabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla falan guild'e girebiliyorsunuz. Ama guild'in çok bir amacı yok. Tek amacı biraz daha sosyallik için var. Kendinize özel chatiniz oluyor. Orada birlikte konuşabiliyorsunuz. Kendinize özel kasanız oluyor. İtemleri birlikte aranızda paylaşabiliyorsunuz. Şimdi peki o Path of Exile'deki amaç ne? İnsanlar neden oynuyor bunu? İyi yanlar neler? Kötü yanlar neler? O kısmı anlatalım. Bu Path of Exile'da şöyle bir olay var. Bu oyunda her zaman yenileme alacağınızı biliyorsunuz. Path of Exile'a her üç ayda bir güncelleme geliyor ve bu güncellemelerle oyunda büyük değişiklikler oluyor. Yeni bir lig mekaniği geliyor, yeni bosslar geliyor, yeni itemler geliyor, yeni craft malzemeleri geliyor. Oyunda büyük değişiklikler oluyor her üç ayda bir. O yüzden hiçbir zaman contentsiz kalmıyorsunuz. Ve bu olay yedi sekiz senedir olduğu için de oyunun çok geniş bir endgame'i var. Endgame'de yapacağınız şey hiçbir zaman bitmiyor bu oyunda. Diğer yandan karakter çeşitliliği çok fazla. Burada on beşten fazla karakter var. Hepsinde kullanabileceğiniz yüzden fazla skill var ve bu skill'leri değiştiren yüzden fazla support gem'i var. Yani skill'in çalışma mantığını, damage türünü falan değiştiren bir sürü skill var. Ve bu oyunda şöyle bir olay var. Her karakter her skill'i kullanabiliyor. Mesela büyücüyseniz sadece büyü kullanmıyorsunuz. İsterseniz bow ataklarını kullanabiliyorsunuz. İsterseniz çiftel balta kullanabiliyorsunuz. Oyun sizi o konuda hiç kısıtlamıyor. Her class'ta her skill'i kullanabiliyorsunuz. Bunun sayesinde oyunda çok fazla build çeşitliliği oluyor. Hatta bir her class'ın kendi bir uzmanlığı oluyor ama onun dışında bir şey yapmak isterseniz seni kısıtlamıyor. Diğer bir yanında çok canlı ticareti var bu oyunun. Bu oyun her üç ayda bir sıfırlanıyor. Taze ekonomiyle geri başlıyor. Herkes bu oyun içindeki currency'leri kasma işlerine başlıyor. Fazla biriktirenler pahalı itemleri alıyor veya craftlayıp sataraktan kendileri currency kazanmaya çalışıyor falan. Çok canlı bir ekonomisi var. Ee, orada da her zaman yapacak bir şey buluyorsunuz. Peki bu oyunun kötü yanı olaraktan neleri var? Veya oynamayan insanlar neden oynamıyor bu oyunu? Bu oyunda içeri girmesi çok zor. Bu oyunda dediğim gibi yıllardır güncelleme aldığı için artık oyun biraz karışık geliyor yeni giren insanlara. E, çok fazla içerik var. Hangi birinizi öğreneceğini anlamak zor oluyor. Ve oyunda bu arada çok yardımcı olmuyor size. E, oyunun girişi falan biraz zor. Size ne nasıl çalışıyor çok söylemiyor. Biraz araştırıp kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu oyunu böyle günde bir iki saat oynarım, eğlenirim gibi düşünmeyin. Yani bu oyunu oynayacaksanız benim boş vaktim var. Ben oyunu öğrenmesini de seviyorum. Video izlerim.
Wikipedia'ya bakarım, böyle böyle araştırırım diyorsanız o zaman size göre bir oyun. Yoksa ben hiç video izlemem, ben kafama göre her şeyi yaparım, öyle oynarım, eğlenmek için giriyorum derseniz bu oyun maalesef ona çok izin vermiyor. O konuda sıkıntıları var. Yani özetlemek gerekirse oyunda çok büyük endgame var. Yani yapacağınız şey neredeyse hiçbir zaman bitmiyor. Çok fazla karakter çeşitliliği var, build çeşitliliği var. Her zaman yeni yapacak bir build bulabiliyorsunuz. Canlı ticareti var. Her zaman ticaret yaparaktan oyun içinde zengin olmaya çalışıyorsunuz. Kötü yanlardan da ama oyuna girmesi zor. Öğrenmeniz gerekiyor. Vaktiniz olmanız gerekiyor bu oyunu oynamak için. Peki oyun pay to win mi? Çünkü bu oyun ücretsiz bir oyun. Genelde ücretsiz olunca insana direkt pay to win var mı diye düşünür. Bu oyunda şöyle, para verip kazanabileceğiniz hiçbir güç yok. Yani ben para vereyim, daha fazla X P alayım, daha fazla damage vurayım, karakterim daha tank olsun veya daha hızlı gitsin tarzı böyle utility şeyleri falan hiçbir şey yok. Oyunda alabileceğiniz her şey skin. Ve çok fazla skin var bu oyunda. Her şey için skin yapmışlar. Oradan para kazanmaya çalışıyorlar. Zaten yeni sezon geldiğinde de supporter pack yapıyorlar, mystery box yapıyorlar, battle pass yapıyorlar, yeni skin çıkartıyorlar falan. Her türlü onlar sırtından da para kazanmaya çalışıyorlar. Ama şunu da düşünmeyin bu arada. Genelde böyle çok skin olan oyunlarda sürekli size reklam çıkartır. Yani oynanırken ana menüde falan karşınıza bak şunu satın al, bak bunu satın al diye sürekli ekranlar çıkar. Bu oyunda hiç öyle bir şey yok bu arada. Mağazayı açmazsanız onlardan haberiniz bile olmuyor. Size hiç reklam çıkmıyor oyun içinde. Mağazaya özellikle girip bakmanız gerekiyor onları görmek için. E, tabi sadece skinden para kazanıyor ama bu oyun tamamen ücretsiz değil, onu da söyleyeyim. Bu oyunda stash tab diye bir olay var. Kasanız var. O kasada dört tane sayfa var. O dört sayfa bir yerden sonra doluyor ve yeni sayfa almak isterseniz, açmak isterseniz buna para vermeniz gerekiyor. Onlar da oyun size satıyor. Burada tabi ekstra özel sayfalar da var. Unique itemlere koyabileceğiniz, craft malzemelerine koyabileceğiniz tarzda özel olanları var. Ve oyunda item satış yapmak istiyorsanız da onlardan almanız gerekiyor. Yani item satın alabiliyorsunuz ama satmak isterseniz de o özel sayfalardan almanız gerekiyor. Oyunda buradan sizden para istiyor. Yani bu oyun ücretsiz bir oyun ama aslında denemesi ücretsiz. Oynadığınız ilk yüz saat, yüz elli saat ücretsiz. Sonrasında o stash'ler dolunca artık gerekli stash tab'leri almanız gerekiyor. Onlar da bu arada toplam yirmi dolara mal oluyor. Yani yüz doksan puan oyun içinde ve üç haftada bir indirim oluyor. Bu indirimli fiyatı. Onlara denk getirip alırsanız yirmi dolar bir ücreti var. üç tane almanız gereken stash tab var. Currency tab'i, Map tab'i ve Premium tab'i. Bu Premium tab'i item satışı yapmanız için bunlara toplam yüz doksan puan. Bunları aldıktan sonra ama oyunu rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Sonra isterseniz tabii ekstra stash'ler de alabiliyorsunuz ama başta rahat oynamak için bu üçünü almanız gerekiyor. Yani özetlemek gerekirse oyunda pay to win yok. Para verip kazanabileceğiniz hiçbir güç yok. Ama oyunda tamamen ücretsiz değil. İlk yüz saati, yüz elli saati ücretsiz. Sonrasında oyunu daha rahat oynamak istiyorsanız bu sayfaları satın almanız gerekiyor. Onlar da toplam yirmi dolar şu anki fiyatıyla. Şimdi bu oyunda sezonlar nasıl oluyor? Biraz onu anlatayım. Bu oyuna üç ayda bir yeni sezon, yeni lig geliyor ve herkes sıfırdan başlıyor. Şimdi bu sıfırdan başlamak kötü bir şeymiş gibi gelebilir. Diğer oyunları oynuyorsanız orada sıfırlanmasını istemeyebilirsiniz. Ama bu Path of Exile'de böyle bir şey yok. Path of Exile'de hatta çabuk sıfırlanmasını istiyorsunuz. Çünkü sıfırlandığınızda ekonomi sıfırlanıyor. Herkes sıfırdan aynı yerden başlıyor ve bu oyunda karakterleri çok uzun süre oynamıyorsunuz. Mesela bir karakteri yaptığınızda o karakteri en fazla bir hafta on gün oynuyorsunuz. Sonra direkt yenisini yapıyorsunuz. Sonra direkt yenisini yapıyorsunuz. Yani o yüzden de o karaktere harcadığınız zaman Boşa gitmiş gibi olmuyor. Bir yerde sonra oyunda çok zengin olduğunuz için de artık oyunda yapacak bir şey de kalmıyor. O yüzden de sıfırlanması güzel oluyor. Bu arada şöyle de bir olay var. Karakterler silinmiyor ama bu üç ayın sonunda. Standart dediğimiz eski server'a aktarılıyor. Yani oyunda iki tane server var gibi düşünün. Bir tanesi canlı server. Buraya yeni sezon geliyor. Yeni sezon geldiğinde yeni etkinlik geliyor. Yeni challenge ödülleri geliyor. Bu arada orada görevleri yaparsanız size oyun içinde skin veriyor. Bunları yapıyorsunuz. üç ay boyunca oynuyorsunuz. Sonra sizin karakteriniz bu eski server'a aktarılıyor. Bütün itemler, bütün her şeyiniz orada duruyor. Oynamak isterseniz oradan devam edebiliyorsunuz. Ama bu eski server'a yenilik gelmiyor. Ve bu challenge ödülleri falan da gelmiyor. Yani skin falan kazanamıyorsunuz orada oynarsanız. Yani o sezonu oynamak istiyorsanız sezonda yeni gelen şeyleri canlı serverda oynamanız gerekiyor. Bu üç ay bittikten sonra da eğer o mekanik oyuna eklenirse, çünkü bazıları ekleniyor bazıları eklenmiyor oyuna. Eklenirse o zaman standarda da geliyor. Siz de orada test edebiliyorsunuz eğer siz bu yeni sezonu oynamazsanız. Ama dediğim gibi çok kafaya takmanız gereken bir şey yok. Bu oyunda resetlemek, sıfırlanmak çok iyi bir şey. Bu oyunu birazcık oynadığınız anda ne dediğimi direkt anlayacaksınız. Burada son olaraktan Path of Exile iki hakkında konuşacağım. Çünkü Path of Exile iki diye de bir şey var. Şimdi Path of Exile iki ne oluyor veya çıkınca Path of Exile bire ne olacak? Path of Exile iki tamamen ayrı bir oyun. Yani bir PoE bir var, bir de PoE iki olacak. Şirketin içinde farklı iki grup var gibi düşünün. Biri PoE bir yapıyor, biri PoE iki yapıyor. PoE iki çıktıktan sonra PoE bir aynı şekilde devam edecek. Hiçbir değişiklik olmayacak. Güncelleme almaya üç ayda bir devam edecek. PoE iki de aynı şekilde üç ayda bir güncelleme olacak ve farklı güncellemeler olacak bunlar. Şimdi peki PoE iki neden var veya PoE iki varken ben niye PoE bir oynayayım? Burada şöyle bir olay var. Path of Exile bir çok eski bir oyun ve yıllardır geliştirilen bir oyun. Böyle olduğu için de oyun bir yerden sonra artık oyunun yapımcıların elinden çıktı. Oyuncuların eline geçti. Yani bu da şöyle oluyor. Oyunda çok sabit şeyler var. Değiştirdiği anda oyuncuların çok tepki verebileceği şeyler var veya değiştirmek istense bile değiştirilemeyen şeyler var. Bunları değiştirmek için daha kendi istedikleri bir oyun yapmak için ve bu grafikleri falan upgrade etmek için, grafik ve animasyonları çok farklı PoE ikinin, arkada görürsünüz. Bunları yapmak için yeni oyun yapmaları gerekiyordu. O yüzden de bu Path of Exile iki yaptılar. Path of Exile ikide daha fazla class var bu arada. Toplam on iki tane ana class var. otuz altı tane alt class var. Çok daha fazla skill var. Çok daha fazla boss çeşitliliği var ve grafikleri falan çok daha iyi. Ama sistemler falan genel olarak aynı. Path of Exile birdeki lig mekaniklerinin çoğu Path of Exile ikide de var. Skill'ler, karakterler falan çoğu şey aynı. Ve bu iki oyunda aldığınız şeyler de ortak. Yani Path of Exile birde para yatırdıysanız, M T X aldıysanız, skin aldıysanız, Stash Tab aldıysanız bunların hepsi Path of Exile iki otomatik geçecek. Path of Exile ikide bir şey alsanız da hepsi otomatik PoE bire geçecek. O konuda sıkıntınız olmasın. Yani ben boşuna PoE bire para vermeyeyim, PoE iki gelince orada alırım diye düşünmeyin. Aldığınız her şey otomatik olaraktan geçecek. Path of Exile ikide şöyle düşünün. Oyunun yapımcıları biz bunu yaptık ama bizim istediğimiz gibi çok daha iyisini yapacağız deyip Path of Exile iki yaptıklarını düşünün. E, ve tabi oynanışı falan da biraz farklı olacak bu arada. Path of Exile bir oynanışı biraz daha farklı bir oynanış olacak. Path of Exile iki oynanışı biraz daha farklı bir oynanış olacak. O da aklınızda bulunsun. PoE bir çünkü çok fazla uçlarda olan bir oyun. Çok hızlı gittiğiniz, ekranda hiçbir şey görmediğiniz, aynı anda elli tane projectile atıp uça uça gittiğiniz bir oyun. PoE iki o kadar uçma olmayacak. Biraz daha sakin bir oyun olacak ve ona göre de ayarlanmış bir oyun olacak. Şimdi burada son olaraktan eğer bu oyun hoşunuza gittiyse, başlamak istiyorsanız, denemek istiyorsanız ben size her türlü yardımcı olacağım. Benim kanalımda dört yüzden fazla Path of Exile videosu var.
Ve ben aşağıya bir tane playlist bıraktım. Bu playlist Path of Exile başlama playlisti. Yani başlarken ihtiyacınız olacak her şey bu playlist'te var. İşte başlangıç rehberi, onun açıklamasını takip etmeniz için build'ler var, örnek build'ler. Aşağı indiğinizde craft rehberi, oyundaki sistemlerin rehberi. İhtiyacınız olan her şey o playlist'te var. Oraya bakabilirsiniz. Benim aşağıda Discord serverım var. Oraya gelip soruları sorabilirsiniz. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa ben olur, başkaları olur, size her türlü yardımcı oluruz. Veya yayınlara gelip sorular sorabilirsiniz. Oyun hakkında sorularınız varsa ben elimden geldiğince her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu arada Path of Exile iki geldiğinde onu da rehberlerini yapmaya devam edeceğim. Yani siz PoE bir geçti artık benden, ben PoE ikide başlarım diyorsanız da o zaman da takip edebilirsiniz. Ben Path of Exile iki geldiğinde bütün videoları, rehberleri yapıyor olacağım. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Eğer başlayacaksanız, hoşunuza gittiyse aşağıdaki linklerden takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.